Why did you?
Hissettiklerim aynı değil, gördüklerim insan işi değil. Affet beni ben sen gibi değilim. Hislerim inan insan gibi değil. Hislerim inan insan gibi değil. 5 sene önce de sendeledim. Depresifim bunu bilmelisin. 12'imden beri depresifim evet of. Nasıl didindim senelerce, çiçek getirdim nerelerden. Affet beni ben sen gibi değilim. Bilek keserdim gecelerce. Neden şaşırdım buna böyle? Annem görse bu ne hal der. Kılıf bulmak isterdim de ne gerek var doğruyu söyle. Kaldık hayata, kavuşmadık bir hata. Neden, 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 neden bu efkar? Geç mi kaldık hayata, kavuşmadık bir hata. Neden, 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 neden bu efkar? Çözemedim bir şeyleri, neden böyle kolay değil? Yaşam bana zorlu gelir, tek varlığım müziğimdir. Göremedim hiç kimseyi, arkam sağlam falan değil. Tek başıma kendimliyim, yalnızlığım zehir gibi. Biliyorum biliyorum onu içmek istiyorum. Buna hayattan izin çıkar mı onu bilmiyorum ha. Nasıl nasıl derdim var benim. Derdi derde koy getir, artık hepsi vız gelir. Geç mi kaldık hayata, kavuşmadık bir hata. Neden, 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 neden bu efkar? Geç mi kaldık hayata, kavuşmadık bir hata. Neden, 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 neden bu efkar?